Maviye, maviye çalar gözlerin, yangın mavisine. Rüzgarda asi, körsem, senden gayrısına yoksam, bozuksam, can benim, düş benim, ellere nesi? Hadi gel, hadi gel ay karanlık. İtten aç yılandan çıplak, vurgun ve bela, gelip durmuşsam kapına. Var mı ki doymazlığım? İlle de ille sevmelerim, sevmelerim gibisi. Oturmuş yazıcılar fermanım yazar. Ne olur gel, ne olur gel ay karanlık. Dört yanım puşt zulası.